Aşağıdaki eserlerin hangisinde edebiyat tarih ilişkisi söz konusudur diyor arkadaşlar. İlahi tekke tasavvuf nazım türüdür ve Allah aşkı anlatılır. Bunu eliyoruz. Gazele baktığımızda arkadaşlar divan edebiyatında kadını, aşkı, güzelliği dile getiren bir nazım biçimi beyitlerle yazılır. Bunu da eliyoruz. Burada da tarihin bir herhangi bir ilişkisi yok. Güzelleme, aşık tarzı halk edebiyatının nazım türüdür. Koşmanın bir türüdür arkadaşlar. Burada da aşk, sevgi anlatılır. Mani, anonim halk edebiyatı nazım biçimidir ve burada da biliyorsunuz ki aşk konusu vardır. Destana baktığımızda arkadaşlar destan milletlerin hayatında büyük yankılar uyandırmış, tarihi olayların efsanevi mitolojik unsurlarla da yoğrulmuş ve savaş, göç, istila gibi tarihi olayların anlatıldığı metinlerdir ve tabii ki bu tarihten yararlanır. Bu yüzden cevabım Denizli şıkkı olur. Bu dizeler aşağıdaki alanlardan hangileri arasında ilişki olduğunun göstergesidir? Ayet, sure sure yürüdüler, Mekke'den Medine'ye erdiler. Gün oldu mağaraya girdiler, örümcek ağını pekiştirdi bir gecede bin yıllık. Güvercin bir kere de bıraktı sıcak yumurta. Yeni doğum yumurtası bir yıllık. İnançsızlar, sedefsizler gelip gelip döndüler. Değişimi büyük dönüşümü, taş içindeki atan bir çift kalbi göremediler, işitemediler, sezemediler diyor arkadaşlar. Şimdi bakın ayet, sure, Mekke, Medine, ondan sonra inançsızlar gibi ifadeler bizi nereye götürecektir? Dine götürecektir. E buraya baktığımızda şiir şeklinde, yani nazımla yazılmış bir tür görüyorsunuz. Nazım eşittir şiir biliyorsunuz arkadaşlar. E bu da neyin bir dalıdır? Tabii ki edebiyatın bir dalı. Bu şekliyle baktığımızda tarih, coğrafya, din, coğrafyayı eleriz. Psikoloji, dini eleriz. Edebiyat tarihi eleriz. Edebiyat din olacak. Cevabım Denizli. İslamiyet'in etkisiyle yazılan dört büyük eser aşağıdaki dönemlerin hangisinde oluşturulmuştur? Dört büyük eseri sayalım arkadaşlar. Kutadgu Bilig, Divan-ı Lügati Türk, Atabetül Hakayık ve Divan-ı Hikmet. Bunlar geçiş dönemi eserleridir ve hangi dönemde oluşturulmuştur? Karahanlı döneminde oluşturulmuştur. Cevabım C şıkkı olur. Bu parçadan hareketle yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Edebiyat ve tarihin ilişkili olduğu, edebiyatın tarihi etkilediği, insanların tarihi edebiyatla öğrendiği diyor arkadaşlar. Evet, bakıyoruz.
Edebiyat, içeriğinde tarihi unsurlar barındıran bir sanattır. Yaşanan olaylar, savaşlar, afetler, yenilgiler toplumun bir bireyi olan yazarları da etkiler. Tamam. Yazar duyduğunu, gördüğünü, yaşadığını sanatsal bir gerçeklikle yeniden yorumlayarak anlatır. Örneğin İskit hükümdarı Alper Tunga'nın İran'la mücadelesi, ölümü bilinmeyen bir yazarın şiirinde sagu olarak can bulur. Sagu arkadaşlar, ölen kişilerin arkasından duyulan acıyı dile getiren şiirlerdir. Çanakkale Savaşı, Mehmet Akif'in dizelerinde Çanakkale şehitlerine destanı olarak yer bulur. Osmanlı kuruluş dönemi Kemal Tahir'de Devlet Ana, Tarık Buğra'da Osmancık olarak yeniden yorumlanır. Yani burada arkadaşlar neyden bahsediyor? Edebiyat ve tarihin birbiriyle ilişkili olduğundan bahsediyor. Bu yüzden de şöyle biri işaretliyoruz. Edebiyatın tarihi etkilediği, tarih var olan bir şey. Bunu etkilememiz mümkün mü? Bundan bahsetmiyor. İnsanların tarihi edebiyatla öğrendiği, böyle bir şeyden de bahsetmiyor. Cevabım yalnızca bir A şıkkı. Bu parçadaki boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? İslamiyet etkisinde gelişen Türk Edebiyatı'nın bir kolu olan divan edebiyatında eserler nokta nokta ile oluşturulmuştur. Arkadaşlar evet, İslamiyet'in etkisinde gelişen bir kol olan divan edebiyatında biliyorsunuz ki dil ağır. Arapça, Farsça, bolca işte Arapçadan Farsçadan alınan sözcükler var ve bütün bunların adına biz ne diyoruz? Osmanlı Türkçesi diyoruz. Bu yüzden de uygun yere Osmanlı Türkçesi gelecek. Cevabım A şıkkı. Numaralanmış eserlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Irk Bitik arkadaşlar bir fal kitabı. Şöyle yazıyoruz. Fal kitabı. Evet. Altın yaruk, altın ışık demek. Altın ışık. Sekiz yükmek de sekiz yığın demektir arkadaşlar. Peki bunlar hangi dönemin eserleri? Uygurlara aittir. Bunlar İslamiyet'ten önce oluşmuş eserlerdir. Doğru. Hangisi yanlıştır diyor. Dikkat. Hepsinde dinin etkisi görülür. Doğru. Köktürk alfabesiyle oluşturulmuştur. Yanlış arkadaşlar. Eski Türkçe dönemine aittir. Doğru. Yazılı dönemde oluşturulmuşlardır. Bu da doğru. Cevabım C. Bu dizeler edebiyatın aşağıdaki dalların hangisiyle ilişkili olduğunu gösterir diyor. Bakalım. İşte on dokuz Mayıs vardık bir kapısına Anadolu'nun. Önlerine Samsun'un, öyle büyüdü ki ağzımız, öyle acıktık ki bize ekmek değil dağ sunun.
Tez Erzurum'a, Sivas'a, Ankara'ya ilk uçan kuşla birlikte giden, dorukları duman almak üzeredir. Otlara, kavaklara, başaklara bir yel gibi varalım yeniden. Şimdi arkadaşlar on dokuz Mayıs'ta Atatürk'ün Samsun'a çıkışını hatırlatmadı mı sizlere? Tabii ki. Sosyoloji toplumsal ilişkileri konu alır. Coğrafya değil, psikoloji insan psikolojisi. Halk biliminden bahsetmiyor. Konumuz ve cevabımız tarih olacak, yani Denizli. Bu cümledeki boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Ahmer, senin adın Battal olsun dedi. Battal, ben de sana bir ad koyayım dedi. Ahmer, iyi olur. Cafer, senin adın Ahmet Turan olsun dedi. Mutlu ve şen oturdular. Battal Gazi çok şükretti diyor arkadaşlar. Şimdi Battal Gazi dediği için burada bir neyden bahsediyor arkadaşlar? Destandan bahsettiğini söyleyebilir miyiz? Evet, söyleyebiliriz. E şimdi destan deyince bize neyi hatırlatacaktır? Tarih aklımıza gelecek değil mi? Çünkü şöyle destanlardan milletlerin efsanevi, tarihi kişiliklerinin anlatıldığı, doğal afetlerin, işte savaş, göç gibi durumların anlatıldığı eserler olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi felsefeden bahsetmiyor. Psikoloji var mı? Yok. Sosyoloji ve coğrafya yok. Sosyoloji ve din yok. Tarih ve dinden bahsediyor. Bu yüzden de cevabımız A şıkkı olur. Ateşten Gömlek adlı eser Türk Edebiyatı'nın hangi dönemine aittir? Arkadaşlar, Ateşten Gömlek biliyorsunuz ki Halide Edip Adıvar'ın yazmış olduğu Kurtuluş Savaşı temalı bir romandır. Neyi anlatıyor? Kurtuluş Savaşı'nı anlatan bir roman. Peki hangi dönemde? Milli Edebiyat döneminde. Bu yüzden cevabım Denizli. Aşağıdaki eserlerden hangisi Çağatay Türkçesiyle yazılmıştır? Çağatay Türkçesi deyince arkadaşlar aklımıza kim gelecek? Ali Şir Nevai gelecek. Hatta Çağatay Türkçesine biliyorsunuz ki ne diyorlar aynı zamanda? Nevai dili de derler. Evet, bu bir bilgi sorusu olmuş. Kutat Kubilik değil, bu geçiş dönemi eseri. Şikayetname Fuzuli'nin, Risaletün Nushiye Yunus Emre'nin, Vesiletün Necat Süleyman Çelebi'nin Mevlidi, Mecalisün Nefais Ali Şir Nevai'ye aittir. Bu yüzden cevabımız Denizli şıkkı olur. Yunus Emre'den alınan bu dörtlük aşağıdaki dönemlerin hangisine aittir? Aşkın şarabından içem, Mecnun olup dağa düşem. Sensin dünü gün endişem, bana seni gerek seni. Arkadaşlar Yunus Emre biliyorsunuz ki hangi türde ön plana çıkmış birisidir? İlahileriyle ön plana çıkmıştır ve hangi döneme aittir? Eski Anadolu Türkçesi dönemine aittir. Cevabım C şıkkı olur.
Aşağıdakilerden hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Bakalım. Geçiş döneminin bütün eserleri Karahanlı Türkçesiyle yazılmıştır. Evet, nedir bu geçiş dönemleri eserleri? Kutadgu Bilig, Divan-ı Lügati Türk, Divan-ı Hikmet ve Atabetül Hakayık. Kazak ve Kırgız Türkçeleri Kuzeydoğu Türkçesinin kollarıdır. Doğru. Azerbaycan ve Türkmen Türkçeleri yirminci yüzyıl Batı Türkçesinin kollarıdır. Doğru. Bütün destanlar Altay döneminde oluşturulmuştur. Yanlış arkadaşlar. İslamiyet'ten önce, İslamiyet'ten sonraki destanlar da var. Hepsinin Altay döneminde oluştuğunu söyleyemeyiz. Divan Edebiyatı'nın en güçlü eserleri Osmanlı Türkçesiyle yazılmıştır. Bu da doğru. Cevabım Denizli.